Herkese merhaba. Bugün Kiwi Pets'in çıkarttığı kedi robot aktivite oyuncağını deniyoruz. Bu oyuncak A yüz bire geldi yakın zamanda ve ben de hemen aldım. Ee, bu oyuncağın özelliklerinde hem kendi etrafında dönüyor, olduğu noktada kalmıyor ve dönerken lazer efekti verip lazerle kedilerinizin onun peşinden koşmasını sağlıyor. Videoda gördüğünüz gibi daha kurmadan kedim hastası oldu. Gördüğünüz gibi burada kullanma kılavuzu var. Zaten çok basit. İçerisinden kutunun bir adet tornavida çıkıyor. Bu tornavida ile pil kapağını yerinden söküp içerisine iki adet normal pil takıyoruz. Ve daha sonra kapağı geri yerine oturtuyoruz. Oyuncağın üzerinde ekstra olarak bir adet pervane bulunuyor. Bu pervaneyi zaten üzerinde noktaya takıyorsunuz ve saat yönüne çeviriyorsunuz. Bu şekilde ışığı kırmızı şekilde yanıyor. Kedilerim hemen başına toplandılar. Burada öncelikle Mineflo bir tabanda deniyoruz. Bu tabanda oyuncak rahat dönmesine rağmen sağa sola çok fazla hareket etmiyor. Daha sonra lazerini görmek için ışığı kapatıyoruz. Ve bu şekilde kediler aslında lazeri takip ediyorlar. Daha sonrasında da parke alanda deniyoruz ve parke alanda oyuncak bayağı kendi kendine hareket ediyor.